Evet. Bu yılki sebze bahçemiz. Sebze bahçemizde küçük bir tur atıyoruz. Bir önceki videomuzda aşılarımız vardı. Son durumlarını şöyle paylaşacağım sizlerle. Evet. Tut aşımız bayağı yükseldi. Yine bu tarafta bir tane dut aşımız vardı. Şöyle uzaktan alayım. Bu da maşallah gayet güzel gelişimini sürdürüyor. Evet, sebze bahçemizde neler var? En dipte, duvarda dibinde sarık fasulye bayağı gelişti. Henüz hasat yapmadık. Bugün toplamayı düşünüyorum. Hemen yanında kabak. Ve onun da hemen yanında bamya. Bamyalar çiçek açtı. Ben şöyle koparayım bir tane. Çiçeğin altında. Evet. Bamyaları günlük topluyoruz. Bu yıl kemer patlıcan dikmiştim. Onu da hemen paylaşayım, şöyle göstereyim. Gayet güzel, onlar da yetişiyorlar.
Ve yanında domatesler. Domatesler henüz kızarmadılar. Tek tük. Evet. Yeni yeni kızarmaya başlıyorlar. Aralara böyle kenarlara top kadife ektim bu sene. Yine burada bir kayısımız vardı bu yıl aşılamış olduğumuz. Bir önceki videoda aşının tutmuş halini çekmiştim. Gelişimi bu şekilde maşallah gayet güzel yapraklandı, dallandı. Evet, bantlarını da Eylül ayı gibi dibindeki sargıyı alacağım. Biberler, cin biberi. Bunun yanında birkaç tane yine patlıcanlar. Biberler. Hemen yanında salatalık. Buraya gelmişken hemen şöyle yakından dutumu da çekeyim. Yaprakları çok güzel. İri yapraklı bir dut oldu. Siyah dut. Kara dut. Evet, bu şekilde sebze bahçemiz ufak ufak ürün veriyor bize. Ve ceviz fidelerim. Bunlar çok yavaş gelişiyorlar. Göksu'ndan getirmiştim. Yaklaşık neredeyse 2-3 yıl oldu. Çok da hızlı bir gelişme göstermedi. Burada bir tane daha var ama bu biraz daha diğerinden hızlı büyüyor.
Evet, yapraklar koruma çıtaya sürtünce hasar görmüş. Bu da bu şekilde. Fena değil. Bu yıl biraz gelişti. Kayısı sezonu bitti. Evet, bir gün içerisinde gül üzümlerini arılar yemiş, bitirmiş. Bize bırakmamışlar. Bir iki salkım böyle sarıp korumaya çalıştım. Buradaki bu diğer üzüme dokunmuyorlar, onu sevmiyorlar. Ama gül üzümlerini bir günde hallettiler. Şuna bak. Talan etti arılar. Evet. Kalanşolarım bu yıl ikinci kez çiçek açtılar. Gayet güzel. Sıvı gübre vermiştim. Hemen coşturdu. Sardunyalar da öyle.